Merhaba değerli dostlar, bugün tövbe ve onun öneminden bahsedeceğiz. Öncelikle bilmeliyiz ki, ne olursa olsun Allah, ona yönelip af dileyen kullarını asla geri çevirmez. Çünkü Allah, Tevvab yani tövbeleri çok kabul edendir. Allah, kulunun tövbe etmesine sevinir. Her tövbe bizi ona daha yakınlaştırır. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hizmetkarı olan Ebu Hamza Enes İbni Malik el-Ensari'den radıyallahu anha şöyle buyurdu. Kulunun tövbe etmesinden dolayı Allah Teala'nın duyduğu memnuniyet, sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. Bir mümin günahlarına uygun şekilde tövbe edip Allah'tan bağışlanma dilediğinde, o mümin sanki hiç günah işlememiş gibi olur. Tövbe eden bir mümin, Allah ve peygamberine itaat etmiş, hem günahından kurtulmuş, hem de sevap kazanmış olur. Tövbe, İslam'daki en önemli erdemlerden biridir. İnsan, Allah'a yönelerek hata ve günahlarından arınır. Tövbe etmek, İslam'ın temel ilkelerindendir. Allah'ın rahmeti sonsuzdur ve her zaman tövbe edebilme kapısı açıktır. Bir insan, günahlarını kabul edip tövbe ederse, Allah onun tüm geçmiş günahlarını affeder. Allah, her zaman tövbe edenleri kabul eder. Şüphesiz ki Allah, tövbe edenleri kabul eder. Her türlü günahı bağışlar. Allah'ın affediciliği sınırsızdır. Tövbe etmenin üç önemli adımı vardır. Günahı kabul etmek. Hata yapıldığında bunun farkına varmak. Pişmanlık duymak. Hatalardan pişman olmak. Kalpte samimi bir üzüntü duymak. Kararlılık. Gelecekte aynı hataları yapmamak için kesin bir kararlılık göstermektir. Tövbe etmek sadece ruhumuzu arındırmaz. Aynı zamanda içsel huzur ve barış sağlar. Allah'a yönelmek kalbimizi rahatlatır ve manevi bir temizlik yaratır. HazretiMuhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim Allah'a doğru bir şekilde tövbe ederse, Allah ona affedici olur ve günahlarını bağışlar. Tövbe, kalbin samimiyetidir. Bu hadis, tövbenin yalnızca dil ile değil, kalp ve samimiyetle yapılması gerektiğini vurgular. Tövbe, Allah'a olan sevgi ve güveni pekiştiren bir süreçtir. Allah'ın rahmeti ve affı her zaman bizlerin yanında. Tövbe ederek kalbimizi temizleyebilir, ona daha yakın olabiliriz. Tövbe, her an Allah'a yönelmenin ve ondan af dilemeyi istemenin bir yoludur. Kalbimizi arındırmak ve Allah'ın rahmetinden faydalanmak için tövbe etmenin önemini unutmayın.